İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası Sovyetler Birliği'nde Karadeniz'de üstünlük sağlamak amacıyla 6 tane U sınıfı denizaltısını önce Karadan Tuna'ya ve Tuna'dan da Karadeniz'e ulaştırdı. Evet savaşta bunlar Sovyetler Birliği'ne çok sayıda da zayiat verdi. Savaşın sonunda sadece 2 tanesi kaldı sağlam. Ve bunların birini Karasu'da yerinde Kandıra açıklarında kendileri tarafından batırıldı. Thank you